Değerli takipçilerim, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere gerçekten efsane bir villanın keşfi için geldik. Şimdi burası Balıkesir, Edremit, Güre bölgesinde denize yürüme mesafesinde 5+1 tamamen her şeyi otomatik sistem yapılmış, kendine ait havuzu bulunan 500-550 metre civarında arsaları bulunan villalar. Toplamda bu villalar şöyle yan yana baktığınız zaman 5 adet yapılmış. Şimdi burası en büyük metrekaresi olan, arsa olarak metrekaresi olan yer. 550 metreye yakın bir arsa metrekaresi var. Şimdi burayı detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışalım. Değerli takipçilerimiz, havuzumuza baktığınız zaman gerçekten kullanışlı, güzel bir havuzumuz var. En önemli şeylerden bir tanesi de salondan direkt havuza çıkabiliyorsunuz. Bahçesine baktığınız zaman görüyorsunuz gayet yeterli bir bahçemiz var. Yine villamızın kendisine ait otoparkı bulunmakta. Yani hemen binanın girişinde, onu da göstereceğim size birazdan. Binanın girişinde, villanın girişinde kendine ait bir otopark alanımız var. Zaten çevresine baktığımız zaman tüm peyzaj çalışmaları yapılmış. Yani gerçekten tertemiz, en ince ayrıntısına kadar yapılmış, hazırlanmış, bitirilmiş. Şu an ufak tefek eksikleri var. Onlar da yapılacak. Ondan sonra yeni sahiplerine geçecek. Değerli takipçilerimiz, şöyle bahçeyi gezelim. Bakın. Şuraya baktığınız zaman villalar yan yana olmasına rağmen yandaki villayla bu villayı ayırmak için ağaçlar dikilmiş. Bu ağaçların uzamasıyla yan taraftaki komşularınızla hiçbir bağlantınız kalmayacak. Biliyorsunuz bunlar da çok uzayan şeyler. Kısa süre içerisinde uzayıp gidiyorlar. Burada kendine ait havuzunuz var zaten. Ağaçlar, çevresindeki ağaçlar uzadığı zaman dışarıyla da hiçbir şekilde bağlantınız kalmayacak. Dediğimiz gibi villanın her şeyi otomatik sistem üzerine kurulmuş. İçeriye girişte sizlere otomatik sistem çalışmasını da göstereceğim. Şimdi şurada hemen ön tarafta balkonun olduğu kısımda gördüğünüz gibi bir pergole yapılmış. Bu pergolenin üst tarafı tamamen siyah camla kaplanacak. Daha sonra isterseniz siz bunun etrafını da cam balkonla kapatıp burayı kendinize bir yaşam alanı, yaşam bahçesi yapabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, havuzumuz gayet güzel, ideal bir havuz. Bahçemiz güzel, kullanışlı bir bahçe. Peyzaj çalışmaları tamamen bitmiş. Şöyle baktığınız zaman binanın etrafına bir göstereyim sizlere.
Binanın etrafında özel taşlar, doğal taşlar kullanılmış durumda. Yine dış cephe montalamasına kadar hepsi yapılmış, bitmiş durumda. Kamera sistemleri binanın etrafında, her tarafında kamera sistemleri yapılmış, hazır. Bunun dışında dış cephe ile ilgili size söyleyeceğim. Klimalarına kadar, bakın klima hepsi klimalarına kadar A'dan Z'ye her şeyi düşünülmüş. Alarm sistemleri, otomatik panjur sistemlerini yine içerideki otomatik sistemle açıyorsunuz. Elektrik kesintisinde elektrikli bir sıkıntı yaşadığınız zaman yine otomatik olarak kesintiyi de içerideki sistem sayesinde yapabiliyorsunuz. Şöyle bahçemizi gezmeye devam edelim. Hemen şöyle binanın <clears throat> ana girişine doğru devam edelim. Binanın dışı, yani villanın dışı gerçekten çok güzel yapılmış, çok güzel tasarlanmış. Ayrıca villamızdan da denize yürüyerek gidebiliyorsunuz. Yine deniz manzarasında, Kaz Dağları manzarasında çok rahat bir şekilde buradan görebiliyorsunuz. Şimdi binamızın ana girişi, araç park yerinin olduğu yer burası. Buradan içeriye aracınızı çok rahat bir şekilde park edebiliyorsunuz. Yine kapılarda otomatik sistemler yapılmış. Onun dışında burada hemen girişte bir depo alanı yapılmış. Fazlalık eşyalarınızı böyle bırakabileceğiniz bir alan tasarlanmış. Villamızın içine girdik. Gel Doğukan. Şimdi içine girdiğimiz zaman söylemek istediğim dışarıdaki otomatik sistem, böyle bir tabletimiz koyulmuş buraya. Buradan istediğiniz zaman işte panjurlarınızın tamamını tek bir tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Yine kamera sistemleri burada yapılmış. Alarm sistemlerine kadar klimanın derecesini, sıcaklığını, soğukluğunu buradan ayarlayabileceğiniz bir alan yapılmış durumda. Villamıza geldiğimiz zaman yine girişte iki kapaklı bir vestiyer yapılmış. Vestiyer duvarla bir tutulmuş, yani içeriye gömülmüş. İçeri gömülü olduğu için gayet şık ve güzel olmuş diyebilirim. Girdiğimiz zaman burası mutfak. Amerikan mutfak tarzında bir alan yapılmış. Açık mutfak dediğimiz bir alan. Tamamen her şey otomatik. Gördüğünüz gibi her şey dokunmatik olarak tasarlanmış. Ankastre setlerine kadar detaylı bir şekilde her şeyi koyulmuş. Yine burada bir masamız var. Bu masamız taşınabilir bir masa diye tahmin ediyorum. Öyle olması gerekiyor. Çünkü konuştuğumuzda taşınabilir bir masa yapılacaktı buraya.
Onun dışında burada camın arasında aydınlık olması için bakın yine burada bir cam bırakılmış. Hava alması için de isterseniz bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Kullanılan malzemelere baktığımız zaman gri tonlarında mutfak dolapları, altlarda gri kullanılmış, üstlerde beyaz tonlarında renkler tercih edilmiş. Spotlarına kadar, avizelerine kadar her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş durumda. Buradan hemen salona geçiyoruz. Ve salona geçtiğimiz zaman sonsuzluk havuzu dediğimiz direkt havuz karşımıza çıkıyor. Salonu çok ideal, kullanışlı bir salon. Şöyle gördüğünüz zaman şöminesine kadar hepsi düşünülmüş. Kliması, şöminede ısıtma sistemine kadar her şey gerçekten en ayrıntısına kadar düşünülmüş ve yapılmış durumda. Yerlerde kullanılan malzemeler granit malzemeler tercih edilmiş. TV ünitesine kadar hepsi en ince ayrıntısına kadar yapılmış durumda. Yine baktığımız zaman burada bir sürgülü kapımız var. Kapımızı buradan çift taraftan da açıp tamamen havuza geçebiliyorsunuz. Giriş katımızda salon ve mutfağı gezdikten sonra şimdi yukarıya çıkmadan önce sizlere bir de burada şimdi bu tarz yerlerde genelde alt katlarda oda yapılmıyor. Ama böyle belli bir yaş üzerindeki insanlar için alt katta odanın olması çok iyi. Merdivenleri kullanıp yukarıya çıkıp inmesi biraz sıkıntı olabiliyor. Onun için de ayrıyetten burada bir yatak odası düşünülmüş. Oraya geçmeden önce şuraya da söyleyeyim atlamadan. Bakın burada da mutfağın içinde de yine şu şekilde güzel bir dolap düşünülmüş. Bu dolap da gömme yapılmış. Gayet şık ve güzel olmuş diyebilirim. Burada bir yatak odamız var. 12 metre civarında bir yatak odamız var. Avizelerine kadar, spotlarına kadar, merkezi uydu sistemine kadar hepsi yapılmış. Yatak odasının yan tarafında bir banyomuz bulunmakta. Dediğim gibi alt katta toplamda bir yatak odası, bir banyo, bir mutfak, bir salon var. Mutfakta Amerikan mutfak dediğimiz direkt mutfak salonu açılıyor. Salondan da direkt havuza zaten çıkabiliyorsunuz. Üst katlara çıkalım. Üst kata çıktığımız zaman Üst katta da toplamda 1, 2, 3 tane yatak odası. Burası ana yatak odası. Ana yatak odasına baktığınız zaman nereden baksanız o 20 metre civarında bir yatak odası var burada. Yine ana yatak odasının içerisinde hem giyinme odası hem de ebeveyn banyosu bulunmakta. Ve baktığınız zaman da güzel bir balkonumuz var. Balkondan da çok rahat bir şekilde havuzu ve Kaz Dağları'nı görebiliyorsunuz. Gerçekten en ince ayrıntısına kadar her şey düşünülmüş, her şey yapılmış. Alan kişilere de hayırlısıyla oturmak nasip olur inşallah. Buradaki balkonumuzda gezdikten sonra Doğukan yatak odasında bulunan giyinme odası ve ebeveyn banyosuna bir bakalım. Yatak odasının içerisinde de ayrıyetten bir klima var. Gömme klima yapılmış, tavana yapılmış. Ekstradan bir daha orayı burayı delip de klima takmanıza gerek yok. Bakın gömme klimamız da bu şekilde. Burada yine bir eşyalarınızı koyabilmek için bir alan var. Normal banyomuz burası. Orta katta toplamda iki tane banyo var, banyo olduğunu söylemiştik. Banyonun yanında da iki tane yatak odası var. Bir yatak odamız burası. Buradan da denizi çok az olsa da görebiliyorsunuz. Yan tarafta bir yatak odamız daha var. Toplam orta katta baktığınız zaman 3 tane yatak odamız bulunmakta. 2 tane içerisinde bir normal banyo, bir ebeveyn banyosu olmak üzere toplamda 2 tane banyomuz ve ön tarafa açılan havuza gören, bahçeyi gören bir de güzel bir balkonumuz var. Şimdi gelelim evin en üst katına. Benim oturabileceğim kat burası mesela. Ben bu evi alsam en çok bu katı tercih ederdim. Niye? Çünkü denizi tamamen buradan çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Güzel bir terası var. Baktığınız zaman tavanlarda LED spot sistemlerine kadar hepsi gerçekten düşünülmüş. İçerisinde yine bir tane güzel bir banyomuz var.
İçeriye bir geçelim Doğukan. Bir de ayrıntı var burada. Bu ayrıntıyı da sizlere göstermek istiyorum. Burada yine bir <clears throat> dolabımız var. Bu dolabın içerisinde de ekstradan ayrıyetten burada yine eşyalarınızı, fazlalık eşyalarını koyabilmeniz için burada da bir depo alanı var. Buradan sonra da güzel bir terasımız var. Şöyle baktığınız zaman denizi çok rahat bir şekilde buradaki terastan görebiliyoruz. <clears throat> Binamızın dış cephe montalamalarına kadar hepsi yapılmış. Yine ekstradan kullanabilmeniz için yarın bir gün burayı kapatsanız bile, pergole yapsanız bile TV üniteleri, merkez uydu sistemi buraya da çekilmiş. Prizleri, mirizleri hepsi hazır. Musluğuna kadar her şeyi düşünülmüş durumda. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, sizlere tamamen müstakil havuzlu bir villanın çekimini yaptık. Bizlere ulaşmak için telefon numaralarımız 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Toplamda elimizde 5 tane villa var. Bunlar yan yana dizili, hiçbirinin birbiriyle bağlantısı yok. Bizlere ulaşmak için telefon numaralarımız 555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Fiyat bilgileri videoların alt kısmında olacak. Alt kısmından da fiyat bilgilerine ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.